Arkadaşlar herkese selamlar. yirmi altı Mayıs Perşembe günü iddaa tahminini paylaşmak için karşınızdayım. Birkaç gün ara vermiştik. Hafta sonu biraz kötü geçmişti. Yani güvendiğimiz maçlar vardı. Katılla kazandırdığımız maçlar oldu. Videoda çok ters biten maçlar oldu. Çok talihsiz biten maçlar oldu. Hafta içinde de çok güvendiğim maçlar yoktu açıkçası. Bugün e, <clears throat> Süper Lig'e yükselme maçları ve e, Konferans Ligi final maçı vardı. O maça da çok güvendiğim olmadığı için ve video çekmeye müsait bir ortam bulam, müsaitlik bulamadığım için video paylaşımı yapamadım sizlere. Perşembeden itibaren ve artık önümüzdeki günlerde e, sıkı çalışmaya başlıyoruz yine tekrardan. Tabii ligler bitti. Yani Almanya'dır, Fransa'dır, İtalya'dır, e, Süper Lig, e, ligler İngiltere, ligler tamamlandı ama e, basketbol maçları var, ülke maçları var, hazırlık maçları var. Yine <clears throat> ülkemizin aday e, kadrosu da belli oldu. E, biliyorsunuz ki U E F A'nın yine belirlemiş olduğu e, konfederasyon e, maçları var. Yani e, önümüzdeki günlerde yine e, paylaşımlar gelecek arkadaşlar. Sıkı paylaşımlar yapmaya çalışacağız. Güvendiğimiz maçlara, inandığımız maçlara sıkı analizler yaparak sizlere tahminlerimizi vermeye devam edeceğiz. Videomuza, kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenirken bir beğeni ve bir yorum atmanızı sizlerden sadece rica ediyorum arkadaşlar. Emeğimize karşılık olarak bir beğeni ve bir yorum atarsanız ve kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Başka bir beklentimiz yok sizlerden arkadaşlar. Lütfen emeğe karşılık ve sizlere verdiğim maçları kazandırmama karşılık bir beğeni ve bir yorum atarsanız bizleri mutlu edersiniz. Şimdi yirmi altı Mayıs Perşembe'ye dair tek maç vereceğim. Gayet güzel orandan iki maçı kombinlemiş gibi gibisine bir orandan tek maç olarak vereceğim. Kayseri Spor, Sivas Spor Ziraat Türkiye Kupası final mücadelesi. İki Anadolu takımı finalde karşı karşıya geliyorlar. Bu iki takım öncelikle kupada kupadan önce ligde karşı karşıya geldiler. Ligin son haftasında yirmi bir Mayıs sıfır yirmi Mayıs yirmi bir Mayıs iki bin yirmi ikide oynanan, yani tam beş gün önce hafta sonu oynanan karşılaşmada Sivasspor'un sahasındaki maç Sivas'ın iki birlik galibiyetiyle tamamlandı. Tabii o maçta her iki takımın da bir iddiası, davası yoktu. Birbirlerini tartmak, oyun planlarını anlamak için sahaya çıktı her iki takım da. Orada saha avantajı Sivasspor'daydı. Taraftar önünde saha avantajı Sivasspor'da gerçekleşti ve Sivas ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıp maçı iki birlik skorla yenmişti. Tabii bu maçta daha farklı bir senaryo olacak. Öncelikle maçın oynanacağı stada baktığımızda Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacak. Sivasspor çok sayıda otobüs kaldıracağını ifade etmişti birkaç gün öncesinde çıkan haberlerde. Sanırım yüz elli tane otobüs gidecekti Sivas'tan İstanbul'a. Kayseri de aynı şekilde taraftarını e, İstanbul'dan e, Kayseri'den İstanbul'a taşıdı. Yani çok sayıda taraftar olacak. Stat full arkadaşlar. Yani biletler satışa çıkar çıkmaz tamamlandı. Burada dikkat çeken bir nokta, yani bu noktaya baktığımızda Halil Umut Meler maçın hakemi. Yani e, dünyada hiçbir yerde şöyle bir şey yok. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Halil Umut Meler e, çeyrek finalde maç yönetti. Yarı finalde maç yönetti ve finale geldi. Yine Halil Umut Meler yönetiyor. Ya maçı şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben Halil Umut Meler'i beğeniyorum. Hakem olarak beğeniyorum. Hani e, vermiş olduğu kararlarda çoğunlukla doğru kararlar vere, verebiliyor. Hakem camiasında, yani Türkiye Futbol Federasyonu'nda hakem olarak gayet başarılı bir hakem ama üst üste bu kadar maça verilmemesi gerekiyordu bence. Yanlış bir durum. Yani dünyanın hiçbir yerinde görülmeyen bir durum. Bizim Türkiye'de oluyor sadece zaten. Çeyrek finalde, yarı finalde ve finalde maç yönetmesi biraz e, absürt kaçıyor. Yani e, tabii ki e, tarafsız maç yönetiyor. Tarafsız olarak e, maç yönetmeye çalışıyor ama e, herkesin aklında soru işareti kalıyor. Yani e, umarım bu tarz olaylarda yaşanmaz. E, biraz daha Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ve e, Hakem e, Kurulu Başkanı bunları düzeltmiş olur. Maç yirmi kırk beşte başlayacak. A Spor'dan naklen yayınlanacak maç. Ee, dediğim gibi hafta sonu oynanan karşılaşmaya benzer bir karşılaşma kesinlikle olmayacak. Çünkü burada Kayserispor'da e, kupayı e, müzesine götürmek istiyor. Hatta birçok yorum geldi Kayserispor cephesinden. Özellikle Hikmet Karaman'dan. Yani e, Beşiktaş'ı elediler. Beşiktaş'tan sonra Fenerbahçe'yi elediler. En son Trabzonspor'u elediler. En son dediler ki artık finalde Real <clears throat> Real Madrid mi gelecek dedi Hikmet Karaman. Böyle esprili bir şekilde bir e, şey söyledi. Gerçekten çok büyük yol kat ederek geldiler. Beşiktaş'ı elediler, Fenerbahçe'yi elediler ve e, Gal- e, Trabzonspor'u elediler. E, buraya kadar geldiler. Finalde de Sivasspor'la rakip oldular. Yani Sivasspor'un da tabii ki e, rakipleri zorluydu. Ama e, Kayserispor'a göre o kadar e, zorlu değildi. Kayserispor Trabzon karşısında e, iki sıfır geriye düşüp yani dönmeleri, e, kupaya ortak olmaları, bir yanda da son dakikada son saniyelerde gol bulmaları gerçekten taraftarı da heyecanlandırdı. Takım içinde de büyük coşku oldu. Sivasspor tabii Alanyaspor'u eleyerek geldi. Yani e, çok zorlu maçlara çıkmadı Sivasspor. Kayserispor daha çok istiyor kupayı. Yani bu kadar zorlu takımları geçtik, artık kupayı almamız gerekiyor gibisinden düşünüyorlar. Tabii ki Sivasspor'da e, Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götürmek istiyor. Her iki takım da daha önce Ziraat Türkiye Kupası'nı almadı ve e, bir ilki yaşatmak istiyorlar taraftarlarına, camialarına. Bu yüzden her iki takımın oyuncuları da çok kenetlenmiş durumda. E, tahminimize gelecek olursak arkadaşlar, Taraf bahisini kesinlikle önermiyorum. Taraf bahisi olarak her iki tarafa da kayabilir. Berabere de bitme ihtimali çok yüksek bir karşılaşma olarak görüyorum. Çünkü dediğim gibi e, ligdeki oynanan maça benzemeyecek. Çünkü ligdeki maçta her iki taraf birbirlerini tarttılar ve o maçta e, her iki takımın da bir e, davası olmadığı için lig bazında e, pek kasmadılar. Bu maça odaklandılar ve bazı oyuncularını dinlendirdi. Her iki takım da bazı oyuncularını çok e, süre vermedi. Sakatlık vesaire olmasın gibisinden çok süre vermedi. Bu maça odaklandılar ve İstanbul'da Atatürk Olimpiyat Stadyumunda hava şartları çok iyi, e, zemin çok iyi zaten. Maçın başlayacağı saatte de e, hava şartları güzel. Hakem de gayet e, taraflı tarafsız güzel bir e, karşılaşmayı yöneteceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmayı net bir şekilde yöneteceğini düşünüyorum. E, taraf bahisine kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Benim bu maçtaki tahminim ilk yarı seçeneğinde ilk yarı sıfır diyorum. İlk yarıda taraf bahisine girmeyi düşünüyorum. Bu şu sebepten düşünüyorum. Geçenlerde bir tahmin vermiştim sizlere. İlk yarı sıfır tahminini. Yine e, güvendiğim bir karşılaşma olarak bu maça da ilk yarı sıfır tahminini sunuyorum. E, geçenlerde verdiğim maç e, UEFA Avrupa Ligi'nin final maçında Frankfurt maçının Frankfurt, Frankfurt Rangers maçına ilk yarı sıfır tahminini vermiştim. Bu maçta da benzer yorumum var. Yine bu maçta her iki tarafın birbirini ilk yarıda tartacağını, ilk yarıda çok atak yapmayacaklarını, yani çok risk almayacaklarını. Çünkü belli dakikalar vardır arkadaşlar. Özellikle futbolda final maçlarında, kupa finali maçlarında taraflar ilk yarıda çok risk almazlar. Yani hücum ederken mesela üç oyuncuyla ediyorlarsa yani risk alma, almazlar. Yani mesela altı oyuncuyla hücum etmezler geride dört oyuncu kalmasın diye. Bu sebepten dolayı daha az oyuncuyla hücum ederler. Kapanan tarafta tam kapanır. Yani kontratağa izin vermez. İlk yarıda genelde böyle izleriz maçları arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada da ilk yarıda beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. İlk yarıda her iki takımın birbirini tartacağını ve çok risk almayacağını düşünüyorum. Ve ilk yarı sıfır seçeneğine yöneliyorum. bir doksan üç oranı var. Gayet güzel bir orandan gerçekleşeceğini düşünüyorum. Hatta maçın berabere biteceğini de düşünüyorum. Yani doksan dakikanın berabere bitip kupanın e, penaltılarda sonuçlanacağını düşünüyorum. E, biraz daha sürpriz oynayanlar, e, sistem kuponu yapanlar ilk e, maç sonucu sıfırı kuponlarında ekleyebilir. iki doksan beş oranı var. Yani ben her iki takımın birbirini yene, yenişemeyeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var olma ihtimali de yüksek olarak görüyorum. Yani bir bir bitebilir maç. bir elli yedi oranı var. Ama ben karşılıklı gol vara yönelmeyeceğim bu maçta. Dediğim gibi ilk yarı sıfıra biraz daha yüksek güveniyorum. Tabii ki şans oyunu arkadaşlar. Çok yüksek miktarlar basmayın.
Güvenimiz var ama e, futbol bu arkadaşlar. kırk beş artıda bir gol gelir. Yani şans eseri bir kornerden veya bir duran toptan gol gelir. E, kaybedebiliriz ama ben e, dediğim gibi Frankfurt maçında benzer bir senaryo bekliyorum. Dediğim gibi, ifade ettiğim gibi her iki tarafın risk almadan ilk yarıyı beraberlikle tamamlayacaklarını düşünüyorum. İlk yarı sıfır seçeneğini tahmin olarak veriyorum. Tek maç veriyorum yine. E, hafta sonuna da yine e, liglerimiz yok ama e, başka maçlar var. Hatta şu şekilde göstereyim size bülteni de. Bülteni merak edenler. Şampiyonlar Ligi final maçı var. İspanya ikinci Lig'in son maçları var. Yani bu karşılaşmalardan İsveç'ten güvendiğimiz maçları paylaşacağız arkadaşlar. E, hafta sonunda da mutlaka e, takibe alın. E, Katıl'da da Gold üyelikten veriyorum arkadaşlar. Bunu da ifade edeyim. Katıl Gold'dan paylaşım yapmaya devam ediyoruz. yüz T L ücret vererek e, verdiğimiz katıldaki maçları alabilirsiniz. Basketbola ağırlık veriyoruz. Basketbol paylaşıyoruz. Bunun haricinde futbol paylaşımları yapıyoruz ve kazandırıyoruz. Canlı bahisler veriyoruz. Gold ekipten ama sadece Gold üyeliğe gelip yüz T L ödeyerek, yani günlük üç T L arkadaşlar, çok büyük bir para değil. Bu sebepten dolayı katılabilirsiniz. Ligler bitti diye kesinlikle düşünmeyin. Daha sıkı çalışıyoruz. Daha diğer maçlara daha daha çok e, sağlam çalışıp e, göz önünde bulunmayan, kimsenin hani çok e, bahis alıp patlamayacağı maçları katılda da paylaşım yapıyoruz. Herkese bol şans. Görüşmek üzere arkadaşlar.